Selamlar dostlarım. Yeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Yanımda yine Şef abim ve Görkem'im var. Hoş geldiniz ağalar.
Sana alkış yok anca finger snap nap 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 dun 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 dun.
Hoş bulduk kral.
Hoş bulduk.
Bugün yine Valorant Ranked'da değişik anlar yaşayacağız.
Değişik bir heyecan yaşamak ister misin?
Gizlice bakmak yok.
Uça uça geldim abi.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara.
Söylemen yetti.
Kaçış yok.
Geliyorum geliyorum be.
İçeride sersemletme var.
Dolduruyorum.
Mid'den giriyorlar. Mid lan hepsi.
Dolduruyorlar ama.
Amına kodumun sovasına. Sova. O şok okunu sokarım sana bak.
Reyna'nın canı çok az.
B plant alacaklar orada.
Son 10 saniye.
Aynen.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Gizlice bakmak yok.
Görkem yok oldun.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Ne yapayım Raf?
Düşmanı hafife almak da hata, gözünde büyütmekte.
Kardeşim Valorant'ın bize verdiği iPhone 16 Pro Max şaka mı?
Şaka mı?
Efendim?
Valorant'ın derim bize verdiği iPhone 16 Pro Max şaka mı?
Vallahi çok iyi lan.
Bakaz, nasıl? Canavar gibi telefona.
Çek bir. Jawline.
Hepsi beraber.
Oo hemen geliyor.
Yalan konuşma Soner.
Sen konuşma Soner.
Sen konuşma Soner.
Gene perdeyi açtı bu Viper. Aa oturttu genleri. Şefe oturttu.
Dolduruyorum.
Clove oraya smoke düşme kanka, oraya smoke düşme.
Dolduruyorum.
Şok oku.
Dolduruyorum.
Vandalım olayla yırttıydım ha.
Clove Türkçen var mı kanka?
13 mermim kaldı.
50-50.
Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum.
O ok ne amına koyayım. <laughs>
Sensör yok edildi. A atıyorum. B'de düşman görüldü. Bay bay. Bir düşman kaldı.
4.
Spike B'de düştü.
Hepsini oturttum.
Ayakta kalan
Ananı sikeyim ya.
Adamdan ne istiyorsun lan şerefsiz?
Son 30 saniye.
Bence o dönmüştür çok. Ama Spike da burada.
Canı çok az yani.
Son 10 saniye.
3 2
Gözlere dikkat.
Mal amına koyayım.
<laughs>
İlla ölecek yani.
Nasıl koşturdu lan o oraya kadar?
Kaz Ace ucundan kaçtı ya.
Bir şey değil. Ben bir kör etme ettim genleri. Beşini birden orada. <laughs>
Kanka bak Allah için şu okları düzgün at artık ya.
Troll herhalde.
Lan ne line up oğlum, bizi atıyor amına koyayım. Vatanı koru. Taşak geçiyor galiba.
Sensör devre dışı.
Gene mi be?
B'de var gene bir şeyler.
Var var.
Ama bu sefer ses söylerken kesin.
Ultim hazır.
İnternet gitti amına koyayım.
Görüş kısıtlanıyor.
Ortada düştü.
Yakala.
Ya siktir git amına koyayım be.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dostlarını sikeyim. Seni de üstüne.
İyi misin dayı? Kemiksiz kakıdır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
Beşli bela.
<laughs> Uylandım gene.
Sakin ve kararlı. Tamam mı? Hadi bakalım.
Oha, kill almışım lan ben.
Ne?
Kill almışım.
Nerede?
Ben az önce A'da internet
Nerede?
Lan bizim internet gitti.
gitti, kill almış. A'da internet gitti, kill almış.
İnternet bir geldi. Baktım karşımda jet var, öldürdüm.
Yo.
Bacak, ayak ne bulduysam artık sıktım.
Kıbrıs değil kardeş. Ne oldu?
Kaçış yok.
A girecek. Evet.
Evet.
Silah var.
A vuruyor.
Spike yerleştirildi.
Bakın şimdi.
Bak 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 bak, pozlara bak.
Sis atıyorum. A'da düşman görüldü.
Vay ananı golumu.
Bir düşman kaldı.
Oturun Spike'a, oturun.
Viper aynı yerde, aynen.
Şok oku. Ultim hazır. Tamam.
Raporlasanıza Sova'yı. Raporlasanıza Sova'yı.
Raporladık.
Acayip havamdayım. Hadi siz de bana yetişin canım.
Kaydı verir hayata.
Vereceğim. Şu kısmı kes. Direkt maille atarım amına koyayım.
Clove onun ekran kaydı alınıyor kanka. Yarına yok.
Anakart bana geçmiş olsun.
Hızlı ol.
Abi bakma.
Anakart bana yiyeceksin oğlum, direkt Valorant'a giremeyeceksin bilgisayarından.
Görüş sağlıyorum.
Yok, korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Tamam bro. En iyi sensin. Bu orospu çocuğuyla konuşmaktan ben ölüyorum.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Gözlere dikkat.
Bariyer yerleştirildi. B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Sis atıyorum.
Reyna indi.
Basket.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı.
Amına koyayım ya.
Kendilerini bize denk mi görüyorlar? Hata.
Kaz iste alayım mısın?
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Gel atayım, neredesin?
Oğlum sen neredesin?
Yo oyna.
Çok eğleneceğiz. Gizlice bakmak yok.
İleriyi tarıyorum.
Görüşürüz. Ah! Şifacı indi. Ah!
Ya ananın ama amına koyayım, hangi birine bakacağım?
Abi saklan.
Bir düşman kaldı. Bay bay. Sonlarına sürük. Sensöre takıldı. Hedefi çekiyorum.
Helal. Oha bize de takılıyor bu.
İşleri bitti.
Sova seni de öldürmeye çalıştı amına koyayım.
Nasıl öldürecek?
Ultim hazır. Bizde bu iş.
Abi bu orospu çocuğunu bir tutsana.
Oturt yere ya abi. Aynen. Bu ipneyi yere oturt amına koyayım. Oturt da asana tam rakibin önünde oturt ki bunu.
Çok yakına gitmeyin, sizi de oturtacak şimdi bomba. Kaç uzaktan.
<laughs> Atma atma. <laughs>
Gel lan.
Yo top.
Konuş artık.
Gel lan.
Yotober.
Yotober.
Oktober.
Uzatma kardeşim.
Hareketleri kısıtlandı.
Atsana ateşi yanarak köşeye kilitledim puştu.
Görüş
Yok bize bana atacaklar sonra.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Gözleri gitti.
Tertemiz.
Phoenix sen sus çakma yoğurt over.
Yotober.
Allah bana sabır versin yani hakikaten. Allah bana sabır versin.
Çok zevkliymiş ya. Hadi devam.
Ananı sikeyim. Şef abi sen yoğurt haber misin?
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi?
Otober eski otoberlerden ben. Kanal sahibiyim oğlum.
Kas kanalını değiştirsene dodoguard Yotober.
Yeter lan yeter! Yeter!
<laughs> Yapayım mı?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> Aynen öyle yap. <laughs> Öyle yap öyle.
Bak bu sova bu round bana ok atmasın, tamam mı?
Tamam abim. Tamam hallediyorum hemen abi. Tamam.
Bir haftalığına ismimi <laughs> dodoguard Yotober yapıyorum amına koyayım. O 3K abone seni siksin amına koyayım. Anca kendine gelirsin.
Var mid. Sol var.
Aha öldürdün şu an beyinsiz.
Bir düşman kaldı.
Beynini sikimi salak.
Bu çocuğun beyni yok biraz bence. Vallahi beyni yok.
Spike yerleştirildi.
B kurdu.
Ultim hazır.
20 atışa.
Bariyer
Ne yapıyorsunuz lan sapık pezevenkler?
Tertemiz.
Uzak durun la benden.
Lan şu Sova'yı bir oturtalım.
Al sana
Yakalım.
Abi rakibin bak, rakibin önünde oturt bu ipneyi, ölsün gebersin direkt.
İşlik yapar ikide bir de şok oku atar bana arkadan.
Orospu kanalı bana da attı abi, beni öldürmeye çalıştı.
Bunun adresini bulamaz mıyız lan? Gideyim buna bir dayak çekeyim oyundan sonra.
<laughs> O kadar da değil abi.
Peşlerine düşün.
Sova.
Kapıyı atma.
Kaç yaşındasın la, doğruyu söyle. 13 mü 14 mü?
Benim adım Cafer. Boyum 1.10.
9 da sana girsin amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Sova B taraf.
Gittim mi sandınız? Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Abi sağın.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bir parmak arası attım yanına.
Görüş kısıtlanıyor.
Kör ettim orospu çocuğunu.
Sen adam mısın? Sen adam mısın?
İçime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Doğukan para var.
Bende de var.
O bende yok zaten.
Seni gördükçe gülme tutuyor amına koyayım, bir siktir git şuradan.
Arif deli oğlum bu.
Ya boş ver abi.
Kaçış yok.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi niye kapattın beni? B taraf.
Dolduruyorum.
Av başladı.
Kaz B'ye girdi.
Görüş sağlıyorum.
B'de düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Ah! Eğil.
Sana ok atacak ha.
Arak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rezil herif.
İkisi de Clove da bu da amına koyayım.
Acı çekmelerine gerek yok. İşimizi hızlıca bitirelim.
Sikivesen ne demek la? Türkçe meali var mı?
Çocukça bir kelime.
O ne geri zekalı.
İleriyi tarıyorum.
Yerde kal. Hah, enseledim. Ah!
A atıyorum.
Sobaya oturtaydım be abi.
Aldım.
Daha hazır değil.
Sensöre takıldı. Hepsini duyacağız.
Yakar!
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Son 30 saniye.
Oturttum puştu.
Gençleştim resmen.
Bu yarının son turu.
Bol keseden.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Böyle biri var.
Ne var la?
Kaçış yok.
Tamamdır Sova. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yoksa sıkıntı var demektir.
Geliyor, tut.
La oğlum oğlum öyle deme öyle deme.
Öyle deme la.
Spike A'da düştü.
Öyle deme.
Spike A'da.
Bir düşman kaldı.
3. Ultim hazır.
Ne? Oğlum kafasındaydı cross.
Son 30 saniye.
Yoru taklidi yapıyor.
Son oyuncu.
<laughs> Oğlum tabii yemez. Sovasın amına koyayım.
Son 10 saniye.
Bizim Clove da değişik değişik taktiklerle adamları vuruyor, fark ettiniz.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Taraf değiştiriliyor.
Arkanızdayım.
Kim başlattı onu?
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Hangi dal yarak olabilir?
<laughs> Sova amına koyayım. Gruba davet etsenize Sova'yı Allah aşkına. Aa, yoksa sen de mi yoğu tavuğu versin?
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Yo tober.
Sick Talker. Six Soccer değil miydi o?
Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı.
Bana çakmak lazım ya.
Bu adam sabah uyandığında beyazdı.
Oğlum böyle değil ama.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yardım lazım. Hedef yerde. Basit.
Six Soccer Sova vur adamları.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Şok oku.
Spike B'de düştü.
Görüş sağlıyorum.
İyi uykular.
Bir düşman kaldı.
12'den.
Spike aldım.
Ayakta kalan son 30 saniye.
Ne? Ya oğlum 99 ne ya?
Spike B'de düştü.
Sova ele alamazsan senin amına koyayım. Oo, Six Soccer olduğunu bana kanıtlıyorsun yavaş yavaş.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam?
<laughs> Görkem chat'e baktın mı?
Ben pes etmem. Burası. Ortada düşman görüldü. B'de düşman görüldü.
Silah var.
Spike kuruldu.
Orospu çocuğu aklımı aldı.
Mazinde kalırım, aklını alırım, geçmişini silerim.
Yürü git. Şok hop yukarı. Görüş sağlıyorum.
Baba şok okunun ucu neye benziyor hiç merak ettin mi? Ben söyleyeyim mi neye benzediğini? Yarra.
Yok ya.
Bir düşman kaldı.
Ne koyayım? Sova'ya kalsa salacak amına koyayım. Spike'ın üstüne otur bakayım ne oluyor.
Oğlum adam line up attı lan.
Ben kalırdım ama mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Sen görmedin line up'ı galiba.
İleriyi tarıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Ortada düşman görüldü.
Şifacı indi.
Bir düşman kaldı.
3. Ay. İyi ki ölmedim ya.
Son sayı.
Ha gayret. Bitirelim şu işi.
Ananı sikeyim, mikrofonum kapalıymış.
Ne oldu?
<laughs> Başar.
Yukarı.
Ne? Ah.
Hadi. Bilinmeze doğru.
Senin belanı sikerim amına koyayım.
Görüş kısıtlanıyor.
Görüş sağlıyorum.
Av başladı.
A'da biri var. Silah var.
Ultim hazır. Bakın şimdi.
Da Şef abi niye söylemiyorsun adam burada diye?
Daha orada da Görkem vardı. Ne ara Görkem buraya geldi anlamadım. Ultisiydi galiba giden.
Olabilir neyse.
Görkem'e güvendim, çıktım. Arkadan yedim mermiyi.
Saldıranlar kazandı.
Elimize sağlık beyler.
Sova götünü sikeyim.
Elimize sağlık.
Helal lan.
Helal lan bize. <laughs>
Biz gidelim o halde.
Hı hı.